Angeles Criminals. Bu oyun bazıları için çok masum olabilir ama olmayabilir. Çünkü benim oynadığım karakterin gözünde sanki kamera var. Ben bunu fark ettim. Bu oyun GTA'yı çok andırıyor. Bu oyun GTA'nın yeni çıktığı, ilk çıktığı oyun olabilir mi? Pek düşünmüyorum. Ama bu oyun bizi izliyor mu? Ben de bilmiyorum ama benim oynadığım karakterde sanarsın gözünde kamera var. Şu an ses alamam. Sabah olsun artık. Su ısık lambasının orada bakalım. Görüyor musunuz? İçine yakından bakın. Bunun gözü biraz korkutucu. Bakamayanlar olabilir. Ama bu oyun GTA'yı tehdit etmiş de olabilir. Çünkü GTA ile aynı. Görüyorsunuz. Harita, arabalar. Bu araba biraz bir tane arabaya andırıyor. Ben GTA çok seven bir insan değilim. Ama GTA çok oynadım. Ve multiplayer gelecek mi? Yani madem bu oyun GTA'dan çalıntı olsa multiplayer olurdu. Hani GTA'nın 5M falan diye bir tane oyun var ya, 5M, 5M. O oyunda multiplayer oluyorsunuz, GTA Online falan. İşte GTA'dan çalıntı olsaydı oyunda bunlar olurdu. Değil mi? Bu arada benim karakterim bu karakter de Rus askerine benziyor. Evet. Bu oyunda da arabadan fırladı, arabadan kaza yaptığımızda fırlıyoruz. GTA'da da. Ve size bir tane karakter gösterdim.
Çok şaşıracaksınız. Bir dakika. Bu karakter. Sence Lollipop sitesindeki Sophia'ya benzemiyor mu? Lollipop sitesi de korkulu görüşme sitesi. Ben hiç girmedim. Ama videosunu çok izledim. Orada böyle sahte insanlar oluyor. Orada o sahte insanları hayaletler öldürüyor. Ama troll. Bu troll bir site. Normalde insanları troll demek için yapılmış. Ama o karakter, Sophia karakteri, demin gösterdiğim karakterle çok benziyor. Yani hatta Google'a girip bakın. Lollipop sitesindeki Sophia veya YouTube'dan videosunu izleyip bakın. Bence bu oyun bana pek masum gelmedi. Bir de bu karakterin adı neden katil? Bunu da araştırıp baksam. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu Lollipop sitesindeki insan. Neyse. Videomuza ölerek son verelim. Aa.